Mehmet abi, bugün ne yapıyoruz?
Adını bilmiyorum. Rüyamda gördüm. Onu yapacağım. Canım istedi.
O zaman.
Doğrayalım. Bunu şimdi yapacağım, böyle güzelce hazırlayacağım. Oturup beraber yiyeceğiz. Of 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 of. Gel gel, köy nanesi gör bak. Az bir şey şöyle tuz. Olay bitmişti. Karıştırayım. Ya hazır Gökhan ya. Şöyle heh. Şöyle bir yapak var domatesimizi. Şöyle. Evet şöyle. Kuru dağ kekiğimiz, toz biberimiz, karabiberimiz, yabani dağ keki.
Allah be.
Ahterlerimizi şöyle. Yaprak kekim. Bu da benim bahçemden. Heh. Eto aromayı versin. İmil imil pişsin. Of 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 of. Allah Allah. Gördün mü? Of ki. Yeme de yanında yat ya. Tereyağlı Allah Allah. Şerbetinden sosundan bandırayım şöyle, değil mi? Sana ne dedim, rüyamda gördüm dedim, değil mi? Rüyamdaki gibi yapayım.
Abi.
Olacak. Olmaz olur mu yeşil soğan? Bak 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 bak. Şöyle şerbetli mervetli. Gördün mü kardeş? Bir yeşil soğan. Olur mu? Heh.
İyi gider abi.
Az bir şey nane olsun. Şöyle. Heh. Buyur.
Adana'ya gel.
Kebabımı ye.